Evet arkadaşlar, Şef Ahmet tadım yapıyordur arkadaşlar. Tadım videosuna hoş geldiniz. Hadi başlayalım. Like olursa çok seviniriz arkadaşlar. Süt burger ve değişik markaları deniyoruz. Bir özel video buldum arkadaşlar. Onu çekeceğim. Süt burgerlerimiz çilekli var, muzlu var, yine sütlü var, sade. Burada da değişik markamız şeftalili var, ballı var, bir de sütlü var arkadaşlar. Karamelli, onu artık söyleyeyim arkadaşlar. Videomuza like ve abone olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Videomuzu uzatmadan önce videoyu dondurup like atıp devam edelim. Bir de zil butonuna basalım arkadaşlar. Unutuyorsunuz. Yeni seriler gelmiyor arkadaşlar. Zil butonuna basalım, gelir arkadaşlar. Yakın çekimden arkadaşlar kameracı bey seçsin. Ona göre tatlarına bakacağız. 10 üzerinden puan vereceğiz arkadaşlar. Onu unutmayalım. Sütlü değişik marka seçti arkadaşlar. Yarı yarı yapacağız zaten. Hemen bunu açalım. Gördüğünüz gibi. Zaten yumuşacık arkadaşlar. Hemen şöyle kameracı beye de veriyoruz. O da tadına bakıyor arkadaşlar. Şuradan da ben de bir ısırık alayım arkadaşlar.
Ben geldim.
Hoş geldin. Senin için bir sürprizim var. Hadi bul bakalım.
Oley!
Soğuk, sıcak. Soğuk, sıcak.
Buzdolabında mı? Aa, süt burger.
İki nefis kek arasında leziz mi leziz sütlü krema. Üstüne kocaman bal damlasıyla. İşte şimdi çok sıcak.
Ama bu soğuk yeniyor. Eti süt burger. Gücünü sütten alan burger.
10 üzerinden 10 arkadaşlar. Tam lezzeti geliyor böyle çikolata. Severseniz alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kameracı bey kaç puan veriyorsunuz ilk çikolataya? Sesin çıksın, duyamıyorum.
10.
10 üzerinden 10 verdi arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi çikolata. Hemen şunu köşeye koyalım şuradan şöyle köşeye. Şimdi ben seçiyorum arkadaşlar. Ballı.
Ballı o değil.
Ballı. Ballı tadına bakacağız arkadaşlar. Bunu da açalım. En son süt burgerlere geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle açalım. Nasıl bunda tat var? Biz ona puan vereceğiz. Şöyle bölelim. Buyurun kameracı bey. O da baksın.
Bal üst şeyde var, üstünde var değil mi? Şuralarda. Şuralarda bal var. Şurada da şey var, krema var. Doğru mudur sizce? 10 üzerinden kaç puan? Ben 10 puan veriyorum.
5. 5.
Niye tırtıklı olduğu için değil mi?
Yo.
Nasıl 5?
Güzel değil.
Neyine işte? Şeyine mi?
Tam güzel değil.
Neyine işte? Üst cephesine mi? Üst...
Güzel değil, sevmedim.
Sevmedi arkadaşlar kameracı bey. Ben de buna 10 puan neyden? Biraz tırtıklı var. O birazcık uğraş ediyor da ondan. Öbürüne geçelim arkadaşlar. Şimdi gelelim kameracı bey'de. Kameracı bey, çeşitlerimiz burada. Hangisini istiyorsunuz? Bunu seçti arkadaşlar. Bu da muzlu. Bunları ben daha ilk kez deniyorum. Hiç yemedim arkadaşlar. Bu açılmıyor, biraz zor. Şey gibi, burger ekmeği var, aynı onun gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle açalım. Şöyle ortada bölelim. Buyur. 10 üzerinden buna arkadaşlar 10 üzerinden 5 veriyorum. Kameracı Bey de 5 veriyor. Birazcık şeyim şöyle içi var ya, iç dolgusu. Çilekli dolgusunu az koymuşlar. Fazla koyarsa çok seviniriz. Muzunu işte arkadaşlar. Şöyle koyarım. Ben seçiyorum. Ben de bunu seçiyorum arkadaşlar.
Sıradan geliyor.
<clears throat> Şeftali bu da arkadaşlar. Bunun da tadına bakalım. Açalım böyle. Şöyle. Buyur hocam. Ben de şöyle ısırayım. 10 üzerinden 9 veriyorum arkadaşlar. Neden?
Çok kötü. 2 2.
2 mi? 3 bak şöyle yakın çekim alalım. Şöyle iç dolgusunda şeftali şeyi var. Burada da çikolata var arkadaşlar. Zaten rengi süt gibi. Kameracı Bey 2 veriyor. Beğenmemiş. Ben 9 vereyim. Bir puan nereden kırdıysam arkadaşlar. Fazla değil. Fazlası güzel olurdu. Neyse onu da aşağı koyalım. Şimdi kameracı Bey hangisi? 2 tane kaldı. Bu sütlü arkadaşlar. Bunu açalım. Bu tam sütlü. Birazcık zor açılıyor. Elimizde kaygan ya.
Tut şu kamerayı açayım ya. Tut tut.
Ya sikim amına paketini sikim ya.
Tut şunu ya.
Çekme. Evet arkadaşlar, açtık gördüğünüz gibi. Şimdi bunu böleceğiz. Böyle ikiye küçük parçayız zaten, karnımızı kahvaltı ettik arkadaşlar. Hadi. Bu iyi. 10 üzerinden 10. Sen 10 üzerinden 10 verdi arkadaşlar.
10.
Bunu da koyalım. Tek çilekli kaldı. Bunu mu açıyoruz?
Hangisini seçiyorsunuz?
<laughs> Hangisini seçiyorsun kalmadı artık. Bunu da açalım arkadaşlar. Bu da çilekli arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buna da 10 üzerinden 10 vereceğiz. Bakacağız ikinci tadı. Buyurun kameracı bey, büyük gel. 10. Kameracı bey tadını alamadı. Ayla tadına bakıyor.
9.75.
Naz 9.75. Şunları şöyle düzelim arkadaşlar. Videomuz hızla devam ediyordur. Şöyle düzelim. Ben çek. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardır. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Orta araya reklamlar girebilir arkadaşlar. Reklam koyacağım, onun için demeyi unuttum. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.